Herkese merhaba arkadaşlar. Galatasaray kariyeri 12. bölümüyle yolumuza devam ediyoruz. Rakibimiz Beşiktaş. Bir intikamımız var Beşiktaş'la. Onlar da bakalım ligin 8. sırasında 6 puanlık bir fark var ikinci ile arasında. Şöyle bakıldığında da yani ilk 11. takımın vay 42 kaç puan oluyor? 42 49. Oo vallahi gayet güzel bence. Hani herkesin ilk 4'e girme şansı var. Zaten ilk Çaykur Rize'nin Karagümrük'ün iddiası büyük bu konuda. Kayseri'nin bile iddiası var yani düşünün. Beşiktaş'a yenersek yoluna dur demiş olacağız. Adeta bir çelme takmış olacağız. Onlar da bizi kupadan elemişti. Yapacak bir şey yok. İntikamımızı almalıyız. Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağız. Şuradan da göstereyim. Bu oyuncuların birçoğu değişecek. Evet, tribünler hazır. Biz de hazırız. Rakip Beşiktaş. Hedef 3 puan. Hadi çocuklar, bugün Arda Turan da uzun bir hafta sonra, hatta belki de bayağı bir zaman sonra ilk 11'de. Güzel. Feghouli. Çok güzel Emre. Emre Kılınç. Sofyan Feghouli. Sofyan Feghouli. Harika vurdu. Mükemmel bir şut çıkardı Sofyan Feghouli. Çikiltao aratmadı. İşte burada çok klas, çok düzgün. 1-0 üstünlüğümüz var siyah beyazlı ekip karşısında. Sofyan Feghouli. Hadi. Sasha. Dikkat abi. Dikkat. <clears throat> Oo. Batshuayi aman. Enkudu. Ah geliyor valla. Enkudu. Enkudu. Allah be. Puh. Şansınız seveyim. Bala götü attılar diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Adamlar geldi attı.
Hop. Çok güzel be. Arda. Oğulcan da gördü. Aferin. <laughs> Ya nasıl bir orta ya. Ya arkadaş. Nelson. Diagne. Diagne. Kendi gitti Diagne'nin. Diagne. Mbaye Diagne. Hiç beklenmedik bir şut çıkardı. Kendi başına attı, kendi gitti. İnanılmaz bir şut. Gerçekten herkesi kandırdı diyebiliriz şutuyla. Galatasaray tribünleri 2-1'in skorunu kutluyor. İşte burada Diagne kaleci Mert'in koltuğunun arasından gitmiş. Sert ve düzgün.
Galatasaray'ın golü ve 90
Arda. Oğulcan. Oğulcan ceza sahasına girdi. Arda Turan, hadi be. Arda. Çok güzel Arda. Hadi abi dikkat bak. Her zaman hata yapmayın. Bu el yapma. Ya arkadaş. Of. Arkadaş. Stopersin sen be. Güzel. En azından birini ekarte ettik. Enkudu. Of. Nelson. Ömer. Diagne. Mbaye Diagne. Dedi 3 puan şimdiden bizim olsun. Mbaye Diagne de asker selam veriyor. Çok kral, çok kral asist. İşte burada Arda Turan. Harika asist. Mbaye Diagne ayak dışı.
Galatasaray'ın golü 90 numara Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne. Çok güzel. Arda. Feghouli. Çok güzel. Emre. Emre Kılınç. 4-1. Emre Kılınç. 4-1 mağlup olmuştuk. Kendi evimizde şimdilik aynı tarifi uyguladık diyebiliriz onlara. Sert ve düzgün Emre'den.
Gümbür gümbür oynuyor Galatasaray.
54 numara Emre Kılınç.
Emre Kılınç. Asunçao. Lan lan lan. Aman ha. Dikkat. Nelson. Aha. Yapma be.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Puh. Bomboş kaldı ya. Neyse sağlık olsun. Bomboş kalmış. Arda. Arda. Saşa. Çok güzel. Olcan. Hadi oğlum klas. Huf be. Güzel. Çok güzel. Asunçao. Asunçao kendi gidiyor. Uf. Bir duraklama olayı yapıyorsunuz her seferinde. Çikildao. Ver abi topu. Ha, dikkat edin bak gene son dakikalar oldu ya. Bak. Tövbe tövbe. Lan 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 lan. Evet 3 puan bizim. Aferin çocuklar. Aferin Galatasaray. Evet, Lask karşısındayız. UEFA Konferans Ligi son 16'da rakibimiz Lask. 3 günün rövanşında rahat bir skorla gidiyoruz. Umarım rahatlıkla yeneriz. Bu arada Kane mi var lan? Oo, Tottenham gelme ihtimali var ha. Neyse. Hadi maça geçelim. Evet, UEFA Konferans Ligi rakip Lask. Hadi aslanlar. 3-2'nin rövanşı. Az kadroyla sahadayız. Biraz daha dikkat. Çok güzel. Çikildao'yu gördüler. Çikildao. Evet, penaltı. Avantaj skorunu 4'e çıkarmamız, farkı 2'ye çıkaracağız. Toplamda 4 gol olacak. Hadi çocuklar. Çikildao topun başında. Garanti olsun dedik. Ortaya vuruyoruz. Hadi lan. Vursana sağ. Niye oraya vurayım?
Hadi oğlum inşallah arattırmazlar. Taylan. Oo. Güzel. Evet, Gavi'ye kaptık topu. Gavi. Muhammed. Kerem. Allah Allah. Dakika 22. 0-0'lık eşitlik var. Taylan. Çekildao. Sigorta. Çikildao. Çok güzel gördü Kerem'i. Kerem Aktürkoğlu. Lan. Tövbe yüzü billah. Üf be. İndir. Hadi oğlum Gavi. Çok güzel. Harika bir paslaşma. Mükemmel bir gol. <clears throat> Çikildao taraftarına koştu. Serenatını da yaptı. İşte burada Gavi, Muhammed, Taylan futbolun adeta basit bir oyun olduğunu göstericesine atılan bir gol Galatasaray'dan. Harika bir gol. Takım adına hazırlanışı çok iyiydi bence. Marcao. Lan bunlar var ya ki ortada yapamıyor ha. Gel oğlum. Gel abiciğine. Ver bana şu topu. Ben daha iyi oynarım. Oo. Galatasaray 1-0 üstünlüğü var. Toplam skorda 4-2 oldu. Çeyrek final öncesi son 16'da. Çikildao. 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 Lan be. Gavi. Taylan. Çok güzel Kerem. Taylan. Allah be. Galatasaray rahat bir oyun oynadı şu ana kadar. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Adeta bugün deneme geçidine döndü diyebiliriz. Çok rahat bir karşılaşma diyebiliriz kendi adımıza. Kerem.
Taylan Antalyalı. Taylan Antalyalı. Resital yaptı. Denedik denedik sonunda attık. Taylan Antalyalı. Mükemmel bir gol. Griezmann sevinci Taylan'dan. İşte burada saçma sapan pasların sonunda Taylan harika vurmuş. Çok rahatlıyoruz. Ve ilginçtir. Bu sezon yanılmıyorsam daha gol yemedik. Yemediğimiz bir <laughs> karşılaşma olabilir. Taylan. Çekildao. Kerem. Morutan. Maalesef out. Emre. Asunçao. Çikildao. Kerem. Hadi lan. İndir abi. Bitsin şu maç. Evet. Son 8 takım arasına giriyoruz. UEFA Konferans Ligi finaline doğru adım adım. Hadi çocuklar, hadi aslanlar. Kalan kaç maç oluyor? 2, 4, 5 maç kaldı kupaya. Hadi. Evet, Gaziantep deplasmanına gidiyoruz. Bu arada kimle eşleştik? Merak da ettim. Bu kim lan? Kardeş sen kimsin ya? Dur bir bakacağım, dur. Yarı final. Bunu geç. Şampiyonlar Ligi. UEFA. Evet. Rangers pardon lan. Koskoca Rangers. Hani lan bu UEFA Konferans Ligi'nde kolay takımlar vardı? Leverkusen. Hadi Basel neyse. Tottenham, Valencia, PSV, hadi Maritimo'yu da geç. Yarı finalden sonra işler bayağı bir sertleşecek. Artık güçsüz takım yok diyebiliriz. Hadi Antep maçını oynayalım. Evet, Gaziantep Kamil Ocak Stadında Gaziantep Galatasaray mücadelesi.
Karşınızda
Hadi çocuklar, hadi aslanlar diyoruz.
Gaziantep.
Ligin yine demir atmış durumda Gaziantep. Öyle dedik ya, gelir bizi yener. Diagne Mbaye hadi be. Feghouli çok güzel. Morutan. Mbaye Mermi. Şahin. Şahin sucuğu musun oğlum sen? Gel buraya. Bak başımıza iş çıkaracak abi.
Şahin sucuğu dedik ya. Ya geri zekalı, indirme indirme. Adamın önüne indirme. Aptal. Recep Niyaz. Şuna bak ya. Lan burada almışsın zaten. Allah Allah.
Gaziantep'in golü ve 20 numara Recep Niyaz.
Alparslan. Dikkat lan. Oğlum sen neciymişsin arkadaş? Oho, başladık gene ya. Bir maç iyi oyna, ikinci maç kötü oyna. Allah Allah.
Gaziantep'in golü ve 10 numara Muhammed Demir.
Bir maç iyi oyna, iki maç kötü oyna. Ne arkadaş, anlamıyorum. Niye hep bana böyle denk geliyor? 10 maçta bir gol atan adam geldi bize attı. Bunlar hakem gibi duruyor anasını satayım. Ne biçim forma bu ya? Feghouli. Asulçao. Mbaye. Al işte be. Kaleci de olsan kurtaramam. Vurun oğlum böyle her zaman. Aferin. Farkı 1'e indirdik. Mbaye Diagne'nin attığı golle. İşte burada Diagne kaleci kurtarmasına rağmen içeri aldı.
Galatasaray'ın golü ve 90 numara.
Güzel. Güzel ama bu iyi değil işte. Emre. Emre Kılınç. Harika. Mükemmel gitti Emre. Dikine dikine gitti. Antep'i dağıttı. Aferin be. Sakatlıktan dönen Emre. Klas bir gol attı diyebiliriz. İşte Emre çok temiz vuruyor. Emre Kılınç. Adamın 14 maçta 8 golü var.
Galatasaray'ın golü 54 numara Emre Kılınç.
Ah, sakatlanmasaydı var ya. Evet, 2-0'dan geldik. Hadi çocuklar. Feghouli güzel bir fake attı. Sofyan. Çok güzel. Emre. Lan Emre. Morutan. Asulçao. Çok güzel. Kerem. Ya arkadaş. Allah'ım ne kadar kaçırıyorsun Kerem ya. Ömer Bayram. Şahin. Şahin sucuğu geliyor. Aferin be.
Yapma be.
Saha içinde ve stat koridorlarında görevli olmayan kişilerin bulunması yasaktır.
Oo. Vallahi güzel vurdu. Tebrik ederim rakibimi. Emre. Diagne. <laughs> Diagne ne yapıyorsun baba ya?
Gaziantep'te bir oyuncu
Ah ah. Feghouli. Yoruldun anladık da ne yapıyorsun? Aman ha. Dikkat et ha. Bak kaçırma adamı. Kaçırma. Adamı kaçırma. Ya adamı kaçırma ya. Allah o belanızı versin ya.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Bitti zaten maç. Salakların hatasından şu düştüğümüz hale bak ya. Bitirdi. Rahatlayın şerefsizler. Rahatlayın. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Maalesef son maçta çok kaçırdık ama maalesef yenildik. Ama dediğim gibi kredimiz hala çok yüksek. Göründüğü üzere de yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.